Bu çöpler kamuoyunun gözü önünde değil mi? Senin gördüğünü, benim gördüğümü Bahar Feyzan görüyor mu?
Görmüyor.
Peki şimdiye kadar Bahar Feyzan şu çöp dağlarıyla ilgili mesela Buca ile ilgili, özellikle Buca ile ilgili en ufak bir yorum yaptı mı?
Görmüyor hocam, görmüyor.
Duymadım ben. Yaptıysa bana yazsın, ben
Diğerleri de yapmıyor. Bir tek Bahar Feyzan'ın kabahati değil, hiçbiri yapmıyor.
Hayır, hayır yapmıyorlar da Bahar Feyzan'ın benim ve Halk T V'nin şöyle e, eğer Bahar Feyzan bu konuda bir şey e, kılını kıpırdatmışsa bana yazsın, söz veririm.
Onları.
Pazartesi günü e, Gaffar Yakınca'nın muhalefetine rağmen yayınlayacağım. Burası Nişantaşı Abdi İpekçi Caddesi. Resmen pislik içinde, Şişli Belediyesi'ne bağlı ve kayyumun yönetiminde. Şişli halkı da herhalde cezalı. Çöpler toplanmıyor, sokaklar yıkanmıyor. Turistin geldiği, alışveriş yaptığı sokak böyle. Abi Allah'tan <laughs> kork ya Bahar ya. Ya bu bak dikkat edersen ışıklar yanıyor. Bak dur ben bir şey söyleyeceğim, sonra sen ne söyleyeceğini az çok tahmin ediyorum.
Başka bir şeye dikkat et.
Abi ışıklar yanıyor. Bunlar he?
Kepenk kapalı. Kepenk kapalı. Kepenk kapalı. Dükkanın kepengi kapalı.
Kapalı mı?
Evet, dükkanın kepengi kapalı.
Evet. Abi bu akşamdan konulan çöp ya.
O akşam saati bu yani.
Ve
Bir saat sonra gelecek belediye arabası.
ve beş tane parça abi.
Tabii bir saat sonra gelecek belediye arabası.
Beş parça.
E gelecek bir saat.
Ya bu mu Allah aşkına ya?
Ya bir de şimdi bak o arkadaki marka falan o bu Bahar Hanım oralarda geziyor tabii, onlara parası yeter de. Yani o pahalı pahalı saat, pahalı saat, pahalı mücevher falan alır.
Oha sen de ne? <laughs>
Yani o bizim bizim saatimiz de belli.
Abi bize ne?
Mücevherim hayır. Bize ne değil. Buca'daki halk abi kusura bakma, Nişantaşı dediğin iki tane sokak.
Evet.
iki tane sokağa iki tane çöp kondu diye bunun feryadını mı yapıyorsun?
Yapar abi.
Ya orada ben ben onu alıp kendi elime atarım.
Abi bunun markayla ne alakası var ya?
Bir şey değil öyle.
He?
Fasafiso. Fasafiso ya. Boş boş laflar.
Hayır, Bahar'ın alışverişine niye getirdin yani?
Boş boş laflar abi. Abi bak şunu diyorum sana. Sen zenginler, zenginlerin hayatındaki küçük pürüzlere takılırlar.
Hı hı.
Ama düzgün doğru gazeteci halkın yaşamında ne var ona bakar. İzmir ölüyor yahu. İzmir ölüyor ölüyor. İstanbul öldü. Bırak İzmir'i, İstanbul öldü. Şu metroları bir gezin, sokakları bir gezin. Ne halde bakın. İstanbul Kadıköy'de altı yıldır asfaltlanmayan caddeler var. altı yıldır asfalt yapılmayan cadde var. Kadıköy'ün göbeğinde Ethem Efendi Caddesi'nin girişine gitsin baksınlar. İstanbul bu halde. Mahvoldu bu şehir. Bitirdiniz bu şehri. Bitirdiniz. Bak ben davalara mavalara gelmiyorum. Tarihinde gördüğü en kötü belediyeciliği gördüm.
Abi ben anladım. Gaffar e, Yakınca. Şeyin, Bahar'ın alışverişine niye getirdin sözü?
Ondan sonra Nişantaşı diye. Ya önemli değil o. O yani o, o mahallelerde yani o mahallelerden dünya görünmez, onu diyorum.